Arkadaşlar hepinize selam, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sosyal deney yapacağız. O zaman hemen geçelim. <clears throat> Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle sosyal deney yapmamız için bu kombini değiştirmemiz gerek. Bakalım. Hmm. Öncelikle ben bu saçı çok seviyorum aslında. Bu yüzden bunu giyeceğim. Sonracığıma e, bunu giyeceğim. Bunu giyeceğim. Pardon, bunu giyeceğim. E, kafama bir tane şapka takayım mı? Yok, takmayacağım. Tamam. Bakalım insanlar ne kadar kibar, ne kadar kibar değil. Tamamdır arkadaşlar, şimdi biz hazırız. Şimdi yanımıza hmm, iki tane köpek balığı türüm var bu arada. Hmm, ben açıkçası ben benekliyi çıkarmak istiyorum. Tekrar reklam girdi. Bu arada milli gururumuz Arda Güler var şu an <laughs> reklamda. Ve oyuncu sanırım yabancı bir şeyden. Evet, Arda Güler var. İnanamıyorum. Tamam. Güzel. Şimdi tamamdır. Şimdi benekliyi de çıkardık. Ee, şimdi bundan sonra artık on üçüncü seviye olmamıza rağmen bakalım. Anlayacaklar mı, anlamayacaklar mı? Acaba ben gerçekten bir noob muyum yoksa gerçekten bir Hermes'im var mı arkadaşlar? Evet, Hermes'im var. Bakar mısınız? Joker Sadık Dost'u aldım bu arada. Mutluyum bayağı bir. Şimdi şununla bug oldu. Geldim. Şimdi hemen pet adasına doğru gidelim. Umarım hesabımdaki o yirmi yedi likeyi görmezler. Bu arada ben Afer sonsuza kadar bir istek atayım. Çünkü ondan bir şey almam lazım.
Lütfen. Köpek istiyorum bak. Köpek köpek. Hı. Ee, bir saniye, çamucuna değil kapibaraya köpek. Hadi bak istiyorum. Onu almak istiyorum köpeği. Ya üf, bu ne? Tamam. Neyse bizim artık şeyimiz tamam. Köpeğimiz var. Şimdi pet adasına gidelim. Bakın, bakalım ne kadar noob'um. Benimle pet takas etmek isteyecekler mi? Benimle dalga geçenler. Şimdi direktmen istek attı bana. Hermes'imizi koyalım. Sanırım Hermes'un değerini bilmiyor. Merhaba. Kimse var mı? Kimse yok mu? Oha, bilinebilir birlik ayıcı. Senden bunu istemiyorum. Evet sanırım ee, şöyle bir istek atalım bakalım. Çok kişi kabul etmiyor aslında. Evet, birisi kabul etti. Bakalım Hermes'i koyalım. Şaşıracak mı? Fakat bilinebilir rengarenk oyuna bunu veremem. Bilinebilir rengarenk oyuna kapibara verebilirim. Evet, Hermes'i veremeyecektim. Yani veremezdim. Hira, sana Hermes'ümü vermek istiyorum. Fakat benim kapibaram zaten var. Hmm. Neşeli ayıcık mı? Üzgünüm. Beşinci seviye sadık dostum. Hermes. Tavus kuşu şafağı. Benekli. Güvercin. Başka da yok. Al bu beşinci seviye. Dur beşinci seviyeye. Mesela benekliyi versem. Çok güzel.
Ve çok güzel. Bende yok diyelim. Beyaz tavşan var mı? Ama bende yok ki. Bende yok. Beyaz tavşan. Arkadaşlar beyaz tavşan olan var mı? Ben gerçekten beyaz tavşan istiyorum. Evet, görünüşünden dolayı. Bakalım. Yani kimse kabul etmek istemiyor. X X X Moonlight X X X'e istek attık. Denek sıfır sıfır dördü var burada. Katie. Sanırım Katie diye okunuyor. Tamamdır, Katie. Aslında Katie yazıyor ama istek attık fakat kabul etmedim. T iki. Hmm. Neyse, ruhlara bir istek atalım biz. Fantastic Shark. Candy Lina. Ya ben senden onu istemiyorum ki. Ben beyaz tavşan istiyorum. Beyaz tavşan olan var mı? Beyaz tavşan istiyorum. Beyaz tavşan lütfen. Beyaz tavşan. Herms. E, ne verebilirsin?
Geyik. <laughs> Hmm, fakat bir saniye, ben çamurcun koyacağım. Beyaz tavşan. Beyaz tavşan. Ya beyaz tavşan. Beyaz tavşan istiyorum. Tamam. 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 Ne? Ne yapıyorum? Bir şey, ben yüzümü değiştirmeyi unutmuşum. Ya hayır, yüzümü değiştirmeyi unutmuşum. Ya. Benim için beyaz tavşan almak istiyor arkadaşlar. Benim için beyaz tavşan almak istiyor. Ya ne kadar iyi kalpli birisin. Ne kadar iyi kalpli birisin sen. Çok iyi kalpli birisin. Çok iyi kalpli birisin sen. Tamam. Benim için şey alacak. Neyse, biz de orada takas yapmaya çalışalım arkadaşlar. Ve Dilek'in Mega Dinosu var. Hmm. Tamam. Bekliyoruz. Fakat artık Mega Dino benim gözümde değerli bir pet değil. Nedeni söyleyeyim çünkü em, ilk gün herkese, yani ilk güncellemenin geldiği gün herkese bedava bir pet pot verildi ve bu pet potun içinden bazı insanlara Mega Dino çıkmış olabilir ve bu yüzden Mega Dino'nun değeri de bu kadar çok önemli değil. Çünkü yani dediğim gibi ilk gün e, verilen pet pot'tan belki de Mega Dino'yu oradan çıkardılar. Oyuna para yatırmadılar. Yani bence e, Carbears'ın yerine Mega Dino asla koyulamaz. Çünkü Carbears aracı sırada geliyor. Burada gördüğünüz üzere var ama sadece bir tanesi yirmi bir lira. Ve yani bu e, Mega Dino bakalım kaç lira? Mega Dino'ya bir saniye. Hı.
Mekadinomuz normalde otuz altı liraymış fakat bu e, ilk başta yani ilk gün herkese verilen ücretsiz Pet Pot'tan çıkabilir. Ve bu yüzden de bunun değeri çok fazla artmış olmaz. Bakalım şu an şey devam ediyor mu? Ya aşkım. Sırf benim için beyaz tavşan arıyor. Çok tatlı birisin. Zeynep Tuanacığım. Bana mı atıyorsun? Bana mı atıyorsun? Bana mı atıyor? Ay şu an burası kaynıyor bir saniye. Şu an heh, tamam. Evet artık gerçeğe dönmenin zamanı geldi diye düşünüyorum ben. Dım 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 dım. Dım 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 dım. Dım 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 dım. Ya beyaz tavşan ol. Zeynep Tuana. Sana kibar olmayı öğretemediler mi çocuğum? Mavi Tun. Hala daha beyaz tavşan aradığına inanamıyorum. Evet, Hermes'e vereceğimi düşünüyorsun değil mi? Bakalım kabul edelim. Hayır tabii ki. Hermes çok değerli. Çok çok değerli. Dum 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 dum. Hermes'in var, Hermes'e ne verirsin? Ciddi misin? Ciddi misin ya? Hadi bakalım. Bizi kandırabilecek mi? Nasıl? Hı, aynen. Aynen kanka, aynen. Neyse. Ee, hala arıyor mu? Kendiliğine. Sana Hermes ne aşkım? Merak etme.
Tavus kuşu şafağını verir misin? Sorun değil. Tamam, Holmes mi istiyorsun? Tamam. Holmes koydum ya. Üzgünümü arıyorum. Çok çok üzgünüm. Yani arkadaşlar şu an şu kendi Lina elli üç e, numarası da üç yüz kırka gerçekten güvenebilirsiniz çünkü kendisi benim için iki saat boyunca e, beyaz tavşan aradı. Kendi Lina'cığım. Fakat ayıcık istiyorum ya. Devayı işte. Eee, Holmes'un olduğunu biliyor musun acaba? Neyse, umarım çıkmıştır şu an Holmes'um. New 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 new. Umarım şu an çıkmıştır Holmes'um ama görmedi büyük ihtimalle. Yani şuradaki şu kıza güvenebilirsiniz. Çok tatlı kendisi. Yani benim için iki saat boyunca çünkü ee, beyaz tavşan aradı. Evet, Zeynep Tuana istek attı. Bakalım ne koyacak. Ya bilinebilir. Mumya kediye verebilir miyim bilmiyorum ama. Arkadaşlar yazın lütfen. Verebilir miyim sizce? Yani blobum yok ki. Yok, tavus kuşu falan var. Bak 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 bak. Neyse, evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.